Fakat bunu otuz ikinci gün belgeselinde izledim. Merhum Mehmet Ali Birand'ın. Orada zamanın Genelkurmay Başkanı Doğu, şey, Doğan Güreş Paşa'mız. Hı hı. Ya askerimize verecek teçhizatımız yoktu. Gittik Kuzey Irak'tan Peşmerge'den Kaleşnikov aldı diyor. Hatırlıyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Dolarla verdik parayı dedi. Peşmerge'den, Peşmerge'den Kaleşnikov satın aldık dedi. Doğan Güreş Paşa. İnanmayan izlesin.
O an o o anlık bir şeymiştir.
Efendim? Ya anlık bir şey. Şimdi şunu bakın, M K E'nin tarihi şu kadar. Aselsan'ın tarihi bu kadar. TÜBİTAK'ın tarihi bu kadar. Bunların hiçbirisini ben tahfif etmiyorum. Bunların hepsi çok büyük kurumlar ama at sahibine göre kişner. Neredeydi bu kurumlar düne kadar? Bu kurumlar şimdi Erdoğan, Erdoğan bir güvenlikçi politika diye eleştirilen bir şeyle, bir devlet iradesiyle, bir siyasal irade üst üste geldi.
Ya.
Zarf ile mazruf tetabuk etti. Erdoğan çıktı dedi ki bu kurumları üretin kardeşim. Üretin çünkü bu Yezidler bize vermiyor dedi. Ve dedi ki kötü komşu adamı ev sahibi yapar. Ve bu kurumlarımız yıllardır atıl duran avcı tüfeği, piyade tüfeği üretemeyen kurumlarımız şimdi dünyanın en kaliteli piyade tüfeklerini üretiyorlar. Şu anda Tayfun diye bir füze evet. yapıyoruz. Yunanistan'da millet affedersiniz cacığına artık sarımsak koyamıyor. Ne olur ne olmaz tansiyonumuz çıkar diye.